Evvela Karahanlılar, sonra Selçuklular, sonra Osmanlılar. Her merhalede daha güçlü. Her merhalede maddi manevi daha güçlü. Devam ederken o zenginlik, o darat, o ihtişam nihayet nefse hoş geldi, gevşeme başladı. Rahat galip geldi. Rahatlık meyli galip geldi. Bir başka şey de bizde bu fanilik ilahi kanunu icabı dönüş başladığında Avrupa'da iki güç aksine yükselişteydi. Birisi Yahudi enternasyonel gücüdür, biri de Rusya'dır. İkisi de musallat oldu. İçimizde adamlar türettiler. Bu rehavete düşkünlüğü, bu ahkam-ı ilahiyeden inhiraf meylini tahrik ettiler. İçerideki adamları vasıtasıyla. Mithat Paşa, Bulgaristan Yahudisi bir adamın torunu. Ama Müslüman hüviyetiyle icraat yapıyor. Eğer Yahudi olduğunu söylese belki o kadar tesir olmayacak. Size sayısız misal veririm bu yıkılışın içerideki amilleri için. Bizi merdane bir surette harp sahalarında mağlup edemeyenler İslami Müslümanlar için bazı ahvalde zaaf teşkil eden şu içi gerçekten istifade ettiler. İslamiyet'te bir kaide var. Nahnu nahküm biz zahir. Hüküm zahire göredir. Çünkü insan şerefli bir varlıktır. Eğer kalplere hükmetmeye kalkarsak yanılır, kul hakkı üzerimizde kalır. Zahiren Müslüman gördüğümüzü Müslüman kabul ederiz. Etmek mecburiyetindeyiz. Bize kalplere hükmetme selahiyeti verilmemiş. Ama bunu bu kaideyi koyan din bizim kamil Müslüman olduğumuz ahval içindir bu söz. O zaman ittekû min firâsetel müminin fe innehu yanzuru bi nurillahi teala.
Müminin ferasetinden korkun. Çünkü o Allah'ın nuruyla nazar eder. Demek ki bu vasfı kaybettikçe o görüş keskinliği, zahire aldanma şansımız arttı. Bundan istifade ederek aramıza adamlar soktular. Biz hariçten gelip Müslüman olan bir adamı kadim Müslümandan daha fazla itibarlı koyarız. Yusuf İslam geldi Türkiye'ye bir zaman, galiba gene gelmiş. Adamı İslam alimi zannediyorlar, sualler soruyorlar. Ben Yusuf İslam'la Londra'da görüştüm, ne yapıyorsun dedim. Sizin gibi eski Müslümanlarla benim gibi yeni Müslüman arasındaki farkı gidermeye çalışıyorum dedim. Yani dedim Kur'an öğreniyorum dedim. Adam İslam'ın hakikatini anlamış ama Müslüman oldum diye bu İslam alimi değil ki. Üstelik Yusuf İslam'ın ben samimiyetinden eminim. Ama size öyle isimler sayarım ki Müslüman olmuş, Müslümanlıkla ilgili de kitaplar yazmış, Zehir, Meryem Cemile bunlardan biri Yahudi. Tefsiri bir gazete tarafından bedava dağıtılan bir başka Yahudi var. Bunlar günümüzün tarih içinde bu ihanetleri ben size anlatsam, çok anlattım. 40 sohbete sığmaz. Şunu söyleyeyim ki bizi içeriden yıktılar. Geçen de söyledim. Ormana balta girmiş. Ağaçlar şikayet edince bir yaşlı ağaç demiş ki o baltaya hiç kızmayın. Onun bizden olan sapı var ya, o olmasa bize hiçbir zarar veremez demiş. Eğer içimizde türetilen kafirler veya Müslüman gösterişiyle aramızda sokulanlar olmasaydı bizi harp meydanlarında kimse yıkamaz. Osmanlı yıkılışı dahili ihanetlerledir. Bu ihanetin ilk tezahürü nedir? Bu ihanetin ilk resmi tezahürü 1839 Tanzimat-ı Şeriye'dir. Şeriat-ı Garra-i Muhammediye'den cüz'i bir inhirafla başlamıştır. O güne göre ciddi bir inhiraf yapamaz. Nedir o inhiraf? Gayrimüslimler devlet hizmetinde kullanılamaz. Bunu kaldırdı. Gayrimüslim Müslüman kıyafetiyle gezemez. Bunu kaldırdı. Gayrimüslim Müslümanlarla birlikte yaşadığı yerde silah taşıyamaz. Bunu kaldırdı. Gayrimüslim Müslüman aleyhine mahkemede şahitlik edemez. Bunu kaldırdı.
Padişahlar da resen cellat vur bunun kellesini diyemez. İhanetler yanlarına kar kalacak. İhtilal düşünen bir adamı hiçbir hakim muhakeme edemez. Korkar. Bunun adamları başarılı olur, beni öldürür diye. İhtilal düşünen adamı, ihanet eden adamı ondan daha korkmayacak mevkide olan biri muhakeme etmesi lazım. Size Osmanlılar neden kardeş öldürürlerdi? Neden bu resen cellada havale imkan onlara tanınmıştı? Kim için tanınmıştı? Bunları çeşitli vesilelerle anlattım. Burada tekrar edersem Abdülhamid'e gelemeyiz. Ama şunu bilin ki Tanzimat'tan sonra her ihanet cezasız kaldı. Padişahın bu selahiyeti hanedan mensuplarıyla vezaret rütbesini haiz insanlar hakkındadır. Ahad-ı nas'tan birini idam edemez padişah. Bu hak arkasına kitleleri toplayıp da ihtilal çıkarma şansı olan adam hakkında. Bu hanedan mensup olur veya ordu kumandanıdır, paşadır, vezirdir, vüzeradır. Bunlar ayrı tahlil edilecek işlerdir. Cumhuriyet kafasıyla Osmanlı anlaşılmaz. Öyle Osmanlı'nın mantığını kavramak lazım. Bu inhiraf 2. Mahmut'ta başlıyor. Hatta Selim-i Salis'te başlıyor. Fakat onların tecrübeleri başarısız oluyor. Yeniçerili isyan etti diye 2. Mahmut ilga etti. Yeniçeri ordusunu ilga ettiği zaman İstanbul'daki Yeniçeri sayısı 14 bin. 14 bin. Üstelik isyan esnasında bir kısım Yeniçeriler geldiler ağalarıyla birlikte. Padişaha sadakat beyanında bulundular. Bu ne demek? Bunların tamamı bile isyana katılmamış. İkinci Mahmut 140 bin adam idam etti. Yeniçeri misin? İdam. Yetmedi. Mezarlıklarını tahrip etti. Bugün İstanbul mezarlıklarını gezin. Keçe külahlı bir mezarlık bulamazsınız. Bu ne demek? Bu kinle yapmak demek bu iş. Buna Hükmü Karakuşi derler. Selahaddin Eyyubi'nin bir veziri, bazen de kadılık yapmış bir adamı var. Karakuş lakaplı. Onun tatbikatı şöyle.
Diyelim ki bir adam cinayet işledi. Kaçtı, yakalanamadı. Ne yapalım? Bunun mesleği neydi? Berberdi, terziydi vesaire. O meslekten başka birini bulun asın. Buna hükmü karakuşi derler. Sultan Mahmud, gidin Beyazıt Camii'ne. 6 metre büyüklüğünde Subhanallahi ve bihamdi Subhanallahil azim levhasını yazan adam. Hattat, bestekar. Ölmeden evvel diyor ki beni bir camiye götürün. Şurada Çamlıca'da Esma Sultan Köşkü'nde vefat etti. Orası bugün sonra Yusuf İzzettin Efendi intikal ettiği için Yusuf İzzettin Köşkü diye anılır. Halen metruktur. Beni bir camiye götürün, son nefesimi orada vermek istiyorum diyor. Hiç suçu olmayan 140 bin adamın kellesini koparan adam. Osmanlı'yı da, şeyhini de, liderini de, siyaset liderini de takdir ederken frenin yoksa putçuluğa gidersin. Osmanlı'ya muhabbet, frensiz bir muhabbetse o da putçuluktur. Osmanlı'da insan hata da eder, 36 padişahtan hata eden de var. Cevdet Paşa gibi bir adam diyor ki, 2. Mahmud'un oğlu Abdülmecid için, vebali söyleyenlerin başına, ben duyumla söylüyorum diyor, görmedim. Nasıl görecek zaten? Bazı rical Abdülmecid için buna batıdan ilaçlı şarap getirirlermiş seks gücü artsın diye. Bunu Cevdet Paşa söylüyor. Bu da padişah. Osman Gazi de padişah. Fatih de padişah. 6,5 asır hatasız olmaz. Yıkılış vetiresinde rical de bozuk, padişahlar da bozuk. Çünkü Allah yıkılışı murad etmişse, analar çocuk doğurur, karakterini doğuramaz. Onu veren Allah'tır. Allah Azimüşşan bir toplumun yükselmesini murad ettiği zaman analar deha doğurur, Rical bolluğundan geçilmez. Sukutu murad ettiği zaman, bak müsebbibil esbab, ilimle değil, marifetle söylüyorum bunları. Allah sukutu murad etti mi, sukutu gerçekleştirecek adamların önünü açar. Siz Mustafa Kemal dirayetiyle mi baş oldu zannediyorsunuz? Onu bırakın dinsizler söylesin. Dehaydi, fevkat dehaydi. Hayır. Allah bu millete bir ceza takdir etti. O cezayı verecek adamın önünü açtı. Her oluşu kaderden bilin. Biz İslam nimetinin kadri kıymetini bilmemenin tokatını hak ettik. Allah bu tokatı vuracak adamın önünü açtı. Çanakkale'de doğru yanlış kurşun gelmiş de göğsündeki saate. Ben de Çanakkale modası taşıyorum bak. Saatim burada. Kol saat nedir? Abdest alacaksın, çök çıkar. Krenkiş. Osmanlı'nın saati buradadır. Veya cebinde. Ha, saate vurmuş. Allah onun zulmüne müsaade etmek isteseydi, etmemek isteseydi, o kurşunu 2 santim farklı yere gönderirdi. Orada iş biterdi. Mustafa Kemal Yarbay olarak tarihte bilinmeyen milyonlu adamın yanına giderdi. Kema tekûnû yüvelle aleyküm. Millet bozuldu. Bugün de yukarıdan şikayet etmeyin. Allah'ın lütfu keremi galip gelerek Tayyip Bey gibi adamlar orada duruyor. Başka bir şey değil. Eğer istihkaka göre olsa hala Ecevit dururdu başımızda. Daha dün evvelsi günü Abdülhamid'in torununa sırf torunudur diye en çirkin şekilde hakaret ettiler televizyonda. Belki rastlayanınız vardır. Hala içimizde bir gavur topluluk var. Milletin liyakati Tayyip'in iyiliği kadar bir iyiliği bile hak etmiyor. Lakin mevsim döndüğü için Allah murad-ı ilahiyesine tevafuk eden bir işte ishar edilen iradeye, o iradeden normal zamanda matlub olan, muhtemel olan, müteamel olandan çok daha farklı netice lütfeder.
Kahrı lütfettiği, kahrı murad ettiği zaman da ishar edilen iradeden normal zaman için matlub olan, müteamel olan, muhtemel olandan çok daha az netice doğar. Bugün ehli küfür bu durumdadır. Kıçlarını yırtsalar iktidar yok onlara. Kelaynak kuşu gibi, kör bağırsak gibi fonksiyonsuz, Kemalistçe işlevsiz bir hale gelmeye mahkumlar. Yok olmazlar. Yok olmazlar çünkü Allah'ın model sıfatı ilahiyesi de muhatapsız kalmaz. Lakin toplum üzerindeki müessiriyetlerini kaybederler. Her anda güneş altında kalan kar gibi erimektedirler.